Hüseyin merhaba. Bak biz Sivas'tan geldik İyilik Derneği olarak. İnsanlara ne sıkıntın varsa söyle kardeş.
Hocam.
Söyle.
Eline gerekense pijama, elbise, kazak, tüp, başka bir şey yok hocam.
Tamam onları getiririz. Başka bir şey yok olur mu? Hüseyin şuraya bak.
Hocam vallahi ayakta zor duruyorum. Aha da yeminle söylüyorum.
Ya tamam işte onları söyle de. Şimdi sen bir şeyim yok dersen.
Çul.
He?
Çul hocam şöyle bir çul. Başka bir de daha ne sayayım daha da başka bir şey yok.
Aslan
Da inemiyor alamıyorum hocam.
Sen bakım evine yerleşmek istiyorsun değil mi? He?
Evet hocam.
Bakım evine evraklarını verdin. İşlemlerin yapılmasını mı bekliyorsun?
Bilmiyorum hocam, muhtarla aha bu konuşuyor, babamla bunlar konuşuyor mu? Eniştemle kimle konuşuyor bu?
4 gün bekleyecek dedi ya Hacı emmi.
He.
Ondan sonra ne olacak?
Dilekçesini verdik, bekleyecek dedi. 4 milyar borcun çıkmış ya.
Nereye?
Sağlığa.
Sağlığa 4000 lira borcu var Hüseyin.
He, onu yatıracaklarmış herhalde.
Yatırınca iş bitecek mi?
Yatırdıkları zaman sağlıktan muayene olacak gittiği zaman işte.
He. Şu anda muayene olamıyorsun öyle mi?
Ücretli oluyor.
Olamıyorum hocam.
Vay.
Ücretli oluyor.
Ücretli oluyorum işte.
He.
Ücretsiz mi oluyor?
Sana 4000 lira lazım. Bak muhtarım gel bir sen söylesene zahmet. Onu. Duysun ki vatandaşlar Hüseyin'in vaziyetini.
Hocam zaten işte babasının dediğini diyorum ben ya.
He.
Bunun sağlık kuruluna 4000 lira borcu var. Bunun yatması gerekiyor.
Tamam. Tamam. Onu inşallah tedarik etmeye çalışalım da.
He. Yani muayene olması için
Bu senin öğle yemeğin mi Hüseyin? He?
bir ekmek pişiriyor, fırından vermişler ona herhalde.
Ekmek fırından veriyor.
Allah Allah.
Ya Hüseyin, orayı bir temizle.
Yani
Vallahi billahi bak şamarlarım seni bak. Ya oğlum
biraz da senin
İbo vallahi geçen de geldim aynısını söyledim, kalkamıyorum la.
dedem mi ölürsün bu ne ya?
Vallahi kalkamıyorum. Benim iki
Ya kahamıyor olur mu? Kahamıyor da ekmeği nasıl yiyor?
Hüseyin kendini bırakma. Tamam mı?
Ya bu hayat devam ediyor. Bu böyle olmaz ki ya. Ya köpek bile bağlasan şurada durur, şuraya gidip istiyor ya. Allah Allah.